Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda ChatGPT hakkında konuşacağız. Yapay zeka teknolojisini barındıran bir web sitesi. Burada yazışıyorsunuz. İşte kafanızda olan soruları, ne bilmek istiyorsanız, ne araştırmak istiyorsanız e, soruyorsunuz ve otomatikman kendisi sorduğunuz sorulara cevap veriyor, buluyor. E, ve farklı dilleri de destekliyor. Yani istediğiniz neyse, örnek veriyorum. E, örneğin işte ürünle ilgili bir e, başlık bulmasını istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. Kendisi hemen cevap veriyor. İster İngilizce, ister Türkçe, ister başka dillerde e, destekliyor arkadaşlar. Örneğin şöyle bir şey girelim. Merhaba diyelim. Hemen görüyorsunuz size e, nasıl yardımcı olabilirim yazdı. Böyle bir şey diyelim mesela. Şöyle bir şey yazarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte elbise satacağım. Bana ürün başlığı önerebilir misin lütfen? Burada yazıyor klasik mi modern mi artık. Kendiniz buna göre cevaplarsınız. İşte klasik diyelim. Şöyle bakın, zarif klasik elbise, zamansız şıklıkta klasik elbise vesaire vesaire. Artık buna uygun şimdi bununla eğer yetinmediyseniz farklı sorular sorup ona göre şekillendirebilirsiniz. Örneğin S E O uyumlu olsun. Şöyle diyelim. Bakın yazdınız S E O uyumlu ve hemen e, farklı başlıklar veriyor. Yani arkadaşlar bu şekilde işte yapay zekadan faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi İngilizce'de cevap alabilirsiniz veya farklı dillerde aratıyorsanız, farklı dillerde bir projeniz varsa ona göre de soru cevap şeklinde yanıtlar alabilirsiniz. Veya örneğin bir e-kitap yazacaksınız diyelim. Onunla ilgili e, taktikler alabilirsiniz. E, içerik alabilirsiniz. Hazır içerikleri ve sizi yönlendirebilir. Veya diyelim ki İngilizce biriyle yazışıyorsanız, örneğin şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. Diyelim ki İngilizce bilmiyorsunuz ve Şöyle bir şey diyelim. Diyelim ki işte elbise kategoriyle ilgili İngilizce S E O uyumlu bir başlık yazabilir misin? Şöyle bir şey yazdı. Şimdi bu deneme amaçlı gösteriyorum. Yani bu şekilde kendiniz e, hedefinize uygun yazılar yazıp ona göre cevap alabilirsiniz arkadaşlar. E, yani birçok alanda işinize yarayabilir. Bu videoyu da bu yüzden çekmek istedik. ChatGPT ile gerçekten faydalı içerikler de hazırlayabilirsiniz. Stratejiler, taktikler bulabilirsiniz. Ona göre de hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu e, yapmış olduğunuz işlerinizde de uygulayabilirsiniz veya yapacak olacağınız işleriniz için de kullanışlıdır. Bu videomuz da buraya kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.